Merhaba, bugün Plickers adlı güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Plickers sınıfımızda kullanabileceğimiz, soruları anlık olarak değerlendirebileceğimiz Android tabanlı bir uygulamadır. Uygulamanın sitesi burası. Uygulamamızı Google Play üzerinden cep telefonumuza, tabletlerimize indirebiliyoruz. Plickers bu şekilde programımız. Programımızı indirdikten sonra kayıt oluyoruz. Kayıt olurken bir kullanıcı adı ve şifre oluşturmamızı istiyor. Bu kullanıcı adı ve şifresini oluşturduktan sonra plickers.com buradaki internet sitesine gelip oturum açıyoruz. Ve bu benim daha önce oluşturmuş olduğum kullanıcı adım. Oluşturduktan sonra burada benim okul üzerinde kullandığım sınıflarım var. 5A, 6A, 6B şeklinde. İstersen buradan yeni bir sınıf oluşturabiliyorum. Örneğin sınıf adı 8D olsun. 8D şeklinde tanımlıyorum. Sınıfımı oluşturduktan sonra buraya öğrenci ekleyebiliyorum. Addan örneğin sınıfımdaki öğrenci Ahmet olsun, soyadı Ali olsun. Kaydediyorum. Bunu e-okul listesindeki Excel'den alıp toplu şekilde yapabilirim. Bakın burada bir numaralı öğrencim Ahmet Ali oldu. Bir tane daha ekleyelim. Deniz Ali olsun, sallıyorum. 2 numaralı öğrencim bu şekilde oldu. Bakın sırayla buradan birer tane öğrencilere numara veriyor sistem. Bunu buraya ben site üzerinden kaydettiğim tüm uygulamalar Plickers adlı uygulamaya cep telefonunuza gitmektedir. Bakın burada benim cep telefonum. Açıyorum. Az önce oluşturduğum sınıf buraya geldi. 2 öğrenci var. Öğrenciyi buradan görebiliyorum. Öğrencilerin sınıflarıyla ilgili bilgileri. Örneğin bir öğrenci daha ekleyelim. Deneme diyelim. Deneme. Deneme. Kaydediyorum. Uygulamaya gidiyorum. Buradan <clears throat> çıkalım. Geri 8'de bakın 3 sınıf oldu. 3 öğrencim oldu. Bu burada dursun. Sonra bu şekilde tüm sınıfı tanımladıktan sonra burada kartlar bölümü var. Kartlara geliyorum. Standart olanı tıklıyorum. Bu kartların özelliği şu. 1'den 40'a kadar numaralandırılmış ama her biri farklı kartlar. Bakın burada A var, D var, C var, B var. Öğrenci bir test sorusu sorduğunuz zaman sorunun cevabı hangisi ise onu alta gelecek şekilde tutuyor. Biz birinci öğrenciyi sistemimize hangi öğrenciyi tanımladıysak ona veriyoruz ve sistem bu kart sayesinde öğrencinin vermiş olduğu Cevabı tanıyor. Bakın 1, 2, 3, 4 bu şekilde 40 kişiye kadar okutabiliyoruz. Bunu herhangi bir yazıcıdan çıktı alabiliyoruz. Örneğin bu kartları aldık. Çıktısını aldık. Sınıftaki öğrencilere A4 olarak dağıttık ortadan kesip. Bir soru sorduk. Bir soru sormak istedik. Yapmamız gereken şey şu. Buradan geliyoruz. Hangi sınıfta yapmak istiyorsak create yeni bir soru tıklıyoruz. Örneğin soru ne olsun? Deneme. Cevabı ne olsun? D seçeneği. D dedikten sonra bunu kaydediyoruz. Sonrasında buradaki kameramızı açıp sınıfı okutmaya başlıyoruz. Şu şekilde kartlarımızı. Ben şu an bilgisayar ekranında bir okuma yapmaya çalışacağım. Hem bilgisayarımdan kayıt yapıyor. Şöyle uzaktan olacak şekilde bakın. Az önce kaydettiğim öğrenci ne demiş? Ahmet demiştik. 1 numaralı öğrenci. Ahmet'in cevabı D diye sistem okudu. Eğer biz 2 numaralı öğrenciyi okutmak istersek, bakın 2 numaralı öğrencimiz, hem cep telefonumu da ekranda görelim. A diyor. Bakın buradaki öğrencimizin B olduğunu söylüyor. Bakın bu kısımda öğrencinin ismini görebiliyorsunuz. Burada Deniz Ali'nin B dediğini, çünkü buradaki kartta neyi görüyorsa sistem onu tanıyor uzaktan. Öğrenciyle cevabını eşleştiriyor. 3 numaralı öğrenciye bakalım. Örneğin 3 numaralı öğrenci kimdi? Deneme isimli öğrenci. Denemenin de B dediğini, çünkü burada deneme isimli öğrenci de B seçeneği alta gelmiş. Bu şekilde bir sınıftaki öğrencilerin bir soru üzerinde kaçının B dediğini, kaçının C dediğini, doğru yapanları, yanlış yapanları görebiliyoruz. Buradan OK tuşuna bastığımız zaman bu sonuçları kaydediyor. Ve bu sonuçları kaydettikten sonra arşive gönderebiliyoruz. Arşive gönderdikten sonra siteye geldiğimiz zaman burada raporlar, işte daha önce yaptığım 8D'de yapmış olduğum sınav sonuçlarını vesaireyi, her şeyi görebiliyorum. Bakın az önce yapmış olduğum benim daha önceki uygulamalarım, hepsine ulaşabiliyorum. Buradaki amaç şu: bir soru üzerinde, kritik bir soruda sınıf ortamındaki öğrencilerin hangi sorulara hangi cevapları verdiği, kimlerin yanlış yaptığını düzenli bir şekilde görebilirsiniz. Buradan kartları dediğim gibi çıktı alıp kullanabiliyoruz.